Değerli kardeşlerim, Arefe, Kurban Bayramı'nın birinci gün öncesi olan Zilhicce ayının dokuzuncu günüdür. Haccın iki rüknünden biri olan vakfe bugün de yapılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arefe gününün faziletine ilişkin olarak Arefe gününden daha çok Allah'ın cehennem ateşinden insanları azat ettiği bir gün yoktur buyurmuş. Yine Arefe günü tutulan orucun bundan önce ve sonra birer yıllık günahları örteceği Allah'tan umulur dediği nakledilmiştir. Arefe günü sabah namazından itibaren bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar yirmi üç vakit farz namazların peşinden selamdan sonra teşrik tekbiri getirmek vaciptir. Teşrik tekbiri de şöyledir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. İster cemaatle, ister yalnız başına namaz kılan, kurban kesen veya kesmeyen, yolcu olan veya olmayan kadın erkeğin farz olan her namazın peşinde teşrik tekbirlerini getirmesi gerekir. Değerli kardeşlerim, bugün de yapabileceğiniz bir duayı sizinle paylaşıyorum. Hep beraber amin diyelim inşallah. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel Mülk la şerike lek. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Buyur Allah'ım buyur. Emrine amadeyiz buyur. Senin hiçbir ortağın yoktur. Emrine amadeyiz buyur. Hamd yalnızca sanadır. Nimet de senin, mülk de senindir. Senin hiçbir ortağın yoktur. Bizi tevhid ve vahdetten ayırma ya Rabbi. Ey sonsuz kudretiyle bizleri, kainatı ve bütün mevcudatı yaratan Rabbimiz! Mülkün sahibi sensin. Dilediğinden alır, dilediğine verirsin. Sen yaratansın ve her şeye gücü yetensin. Bize sayısız nimetlerle ihsanda bulundun. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Allah'ım, sultanımız sensin, maksudumuz sensin, mahbubumuz sensin, mabudumuz sensin. Kalbimizden itaati ve muhabbetini eksik eyleme Allah'ım. Allah'ım, bizleri en güzel şekilde yarattın, vahyinle hakikati gösterdin, peygamber göndermekle en büyük lütufta bulundun. Bizleri sırat-ı mustakimden, doğru yolundan ayırma, hidayet üzere daim eyle ya Rabbi. Sadece sana kulluk ediyor, yalnız senden yardım istiyoruz. Senden başkasına el açmaktan, senden başkasına boyun eğmekten bizleri koru ya Rabbi. Allah'ım, sana yalvarıyoruz, bağışla bizi, iki cihanda huzur bulalım ya Rabbi. Rahmetini göster bize, iki cihanda aziz olalım ya Rabbi. İstikamet ver bize, yolumuzu şaşırmayalım Allah'ım. Acı bize, mahşerde mahcup olmayalım ya Rabbi. Bizleri hayatımız boyunca ihlastan, iyilikten ve doğruluktan ayırma. Bizleri salih ve sadıklarla beraber eyle Allah'ım. Ey bizlere nasıl dua edeceğimizi öğreten Rabbimiz! Bize öğrettiğin ayetlerinle sana yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Rabbena feğfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbimiz, günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al.
Rabbena ve atina ma ve'adtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame. Rabbimiz, peygamberlerin aracılığı ile bize vaat ettiklerini lütfeyle. Kıyamet günü bizi rezil etme. Allahümme habbib ileynel imane ve zeyyinhu fi kulubina ve kerrih ileynel kufre vel fusuğa vel isyan vec'alna miner raşidin. Allah'ım bize imanı sevdir ve kalbimizde güzelleştir. Küfrü, günahı ve isyanı bize çirkin göster. Bizi doğru yolda olanlardan eyle. Allah'ım her türlü hıyanetten, küfürden, şirkten, ikiyüzlülükten, münafıklıktan, İslam'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten ve kötü ahlaktan bizleri ve nesillerimizi muhafaza eyle. Kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, sözümüzü yalandan, gözümüzü haramdan koru ya Rabbi. Helal ile yetinerek haramdan sakınmayı, meşru dairede kalarak günahtan uzak durmayı, senin her an bizi gördüğünün, işittiğinin ve hesaba çekeceğinin şuurunda olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizleri zulmetmekten de ve zulme uğramaktan da koru. Zalimin karşısında mazlumun yanında olanlardan, iyiliği emredip kötülüğü engelleyenlerden, hakkın tarafını tutanlardan, adalete, merhamete çağıranlardan eyle ya Rabbi. Ey sonsuz rahmet ve merhamet sahibi Rabbimiz, senden ailemiz, çocuklarımız, yakınlarımız ve dostlarımız, sevdiklerimiz için hayırlar murad ediyoruz. Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi muttakilere önder eyle. Annemizi, babamızı, eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, dostlarımızı ve bütün müminleri affeyle. Rahmetini onların üzerinden eksik eyleme Allah'ım. Evlerimizi, ailemizle huzuru yaşadığımız rahmet, sekinet ve meveddet mekanları eyle Allah'ım. Fedakar eşlerimizi cennetinle müşerref eyle Allah'ım. Aramızdaki ülfet, muhabbet, merhamet bağlarını güçlendir. Nefret, ihanet ve şiddetten ailemizi uzak eyle Allah'ım. Bizleri hayırlı mümin olup eşlerine hayırlı davrananlardan eyle ya Rabbi.
Evlenecek kardeşlerimize kendileriyle huzur bulacakları salih ve saliha eşler nasip eyle Ya Rabbi. Çocuklarımızı bize, milletimize ve insanlığa hayırlı çocuklar eyle Ya Rabbi. İslam'a ve Kur'an'a hadim eyle Ya Rabbi. Bizleri ve nesillerimizi namaz kılanlardan eyle, helali bilip helal şuuruyla yaşayanlardan, haramı bilip haramdan kaçınanlardan eyle Ya Rabbi. Onları her türlü kaza ve belalardan, zararlı alışkanlıklardan, bağımlılıktan, kötü çevreden, batıl akımlardan, maddi ve manevi dert ve kötülüklerden koru Ya Rabbi. Çocuklarımıza, gençlerimize zihin açıklığı ver, derslerinde ve çalışmalarında başarılar ihsan eyle Allah'ım. Onlara izzet ve ikbal bahşeyle, bahtlarını açık eyle, onları hayırlı işler yapmaya, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gitmeye muvaffak eyle Allah'ım. Çocuklarımızın mürüvvetini göster bize, acılarını yaşatma, yüzlerini güldür, korktuklarından emin, ümit ettiklerine nail eyle Ya Rabbi. Çocuk hasretiyle yanıp tutuşan kullarına hayırlı çocuklar nasip eyle Allah'ım. Allah'ım günahlarımızı affeyle, amellerimizi kabul eyle, akıbetimizi hayırlı eyle, ahiretimizi cennet eyle Ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Arefe gününde yapabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim kabul eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.